Merhaba arkadaşlar. Hep birlikte bir videonun karşısındayız. Evet, şimdi öğretmenim sınav yapacak bize. Yani yarın yazılıya gireceğiz. Yazılı ikinci dönem. İlk yazılımız bu arkadaşlar. Onun için iki tane çanta yayın, üç tane pardon, üç tane çanta yayınları 5. sınıf tüm dersler yükledim. Zaten bu uygulamayı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de İngilizce kelime yükledim çünkü yarın İngilizce sınavımız var. O zaman İngilizceye hemen kelime avına giriyorum. Uygulamayı zaten biliyorsunuz siz. Herkes biliyor. Şimdi yazılışına göre arkadaşlar seçeceğim. Seviye 10'dayım arkadaşlar. 80 puan, 70 puan. Buradan da hiçbir puan almadım. Onun için buraya giriyorum ve neler öğrendim kısmından
Purchase.
bakıyorum. Yanlış çıktı arkadaşlar ki.
Obey.
Bakalım. Bu da yanlış çıktı.
Adequate.
Bakalım.
To.
Yanlış. Arkadaşlar hepsi yanlış. Yuh. Evet yani kafadan atıyorum arkadaşlar.
Notice.
Birazdan daha iyi çalışacağız sizlerle.
Abandon.
Kısa video çekiyorum yani şu anda.
Lasting.
Yolda olduğum için.
Dispense with.
Şu an odaya doğru gidiyorum da.
Contest.
Hepsi yanlış çıktı.
Instance.
Evet. Maalesef. Başka çarem kalmasın. 30 puan almışım. Fena değil arkadaşlar. Diğer kilerimden daha iyi değil de. 7 yanlış niye? Bu ilkinde yanlış yapmışım. İkincisinde, üçüncüsünde yanlış yapmışım. Beşincisinde, yedincisinde, dokuzuncusunda. Arkadaşlar 10 tane soru var burada. Anladım. Bakalım arkadaşlar. Şimdi doğru ve yanlışlarımı da göreceğiz hep beraber. 80 puan almışım arkadaşlar burada. 10 kelime falan varmış diyor böyle. Bakalım. Birinci gün arkadaşlar 80 puan almışım. Çok teşekkür ederim ya. Evet. Kelime falan öğrenmişim. İşte. Arkadaşlar ben buna bayıldım. Anneme falan da söyledim. Yani bu annemin telefonu olduğu için arkadaşlar benim şu an tabletim falan hepsi bozuldu. Böyle tamire falan götürdüler. Yaptırılmadı. Çünkü ekranı hızlıca gümrük falan attım. Sadece evde şu an bir tabletimiz var. Hep beraber kullanıyoruz. Daha sonra iki telefon, biri babamın. Babamınki de bozulmuştu. Götürdük şeye verdik. Kime verdik? Adama verdik. Adam da yaptırdı. Sadece ekranını su tutmuştu arkadaşlar. Hani bilirsiniz ya böyle baloncuklar şişiyor falan da. İşte ekran camını falan çıkardılar. İki tane ekran camı koydular. Bir tane koruma cam, bildiğimiz cam falan koydular. <sighs> Öyle arkadaşlar yani şu an. Onun için hemen anneme söyledim ben. Bunları bu şekilde koydum arkadaşlar. Ne kadar çok şeyimiz varmış bizim de.
Arkadaşlar Study'yi koyacağım. A, E, K, E, B, S'yi koyayım arkadaşlar. WhatsApp benim değil. Herkesin. Evet, İngilizce falan var. Evet, meşazlar var. Arkadaşlar tamam. Sadece E, K, E, B, S koyacağım arkadaşlar. Benimkime bakmayın, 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 bakmayın. Evet. Tamam. Favorilerim varmış. Favorilerim. Lütfen favori kelime giriniz. Favori kelime girmemiz gerekiyormuş. Favori kelime ne girelim o zaman? Bölüm listesine gidelim. Ama verince olmuyor işte. Okunuşuna göre yapalım. Ama arkadaşlar durun. İkinciye bakalım. Ha, birinci daha olmadı ona. Daha çok var. Aa arkadaşlar hiç buraya okumamışım. İngilizce yeterlilik sınavlarında en sık çıkan kelimelerden bazılarını hafıza teknikleri, görsel ve işitsel teknikler gibi çeşitli yöntemler sayesinde kolaylıkla ezberleyin. Üstelik kalıcı olarak. Arkadaşlar ne diyor onu hemen anlatayım size. Kelime ezberleme falan diyor. Sınavlarda falan çıkıyormuş falan diyor arkadaşlar. Arkadaşlar daha çok var ya. Ben bunu çok sevdim. Çünkü hem böyle 1, 2, 3, 4'e kadar falan var hepsinde. 2 var arkadaşlar, 3 var, 4 var falan. <laughs> Çok güzel şeyler varmış arkadaşlar. Bayıldım. Ne diyor? İngilizce yeterlilik sınavlarında en sık çıkan kelimelerden bazılarına hafıza teknikleri, görsel ve işitsel teknikler gibi çeşitli yöntemler sayesinde kolaylıkla ezberleyin. Üstelik kalıcı olarak diyor. 24. bölüm, 240. kelime, 698. örnek cümle. Yani ben ince uç falan kullanıyorum. Yani nokta kullanıyorum. Okunuşuna göre, yazılışına göre var. Az önce yazılışına göre yapıyorduk. Şimdi okunuşuna göre yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. 40, 40, 40. Hepsinden 40 almışım arkadaşlar. Bir bölümü hep yapmışım arkadaşlar. Birinci bölümü. İkinci bölüm yok. Neyse birinci bölümden başlayalım bir yine. Okunuşuna göre kelime öğren.
Bargain.
Wording diyor. Nasıl yapacağız? Ben bunu sevmedim. Neler? Başarmak. Arkadaşlar yanlış yaptım. Bakalım. Evet doğru. Yanlış. Doğru yapacağım kesin. Doğru yani.
Tanrı birinci günde ne yaptı?
Arkadaşlar bu ücretsiz olduğu için işte başta söylemedim. Kusura bakmayın yani. Ücretsiz olduğu için bu reklama girebiliyor. Tabii ki. Evet.
Arkadaşlar bir de sakız çiğniyorum. Hiç kolay olmuyor böyle. Hadi hadi. Arkadaşlar ya son kaldı. Ben daha yapamadım. Çüş artık. Arkadaşlar çok 7 yanlış 3 doğru. Arkadaşlar kafana atmakla olmuyor bu işler ya. Hep bakmak gerekecek o zaman. Değişik videolarda da karşılaşacağız demek ki her zaman her gün. O zaman kısa videolar çekeceğim arkadaşlar artık. Ay arkadaşlar o kadar çok İngilizceye hazırlandım ki kopya bile hazırladım. <laughs> Yani şaka şaka, yani kopya hazırlamadım. Ben kesinlikle kopya çekmem derslerde. Hep çalışırım tabii ki. Arkadaşlar hafta komple pandemi süreci nedeniyle haftamızın kompleni sınavla geçiyor. Ondan sonra okullar kapanacakmış. Bunun için çok çalışıp kazanmam gerekiyor. Onun için takdirler, teşekkürler, onurlar, ithal getirmem gerekiyor yani. Daha sonra arkadaşlar öğretmenimiz gruba atmıştı. Ne demiş bakalım. Bakalım. Devam edeceğim. Yarın evet işte bu İngilizce sınavı için arkadaşlar. İngilizce yazılısı var. Sınava gelirken falan maske falan demiş. 5. A sınıfı sosyal bilgiler dersi sınavı için kitaptaki sayfa 61'den sayfa 95'e kadar sunulu. Ben ne diyorum? İngilizce yazılısı var. Perşembe günü yarın Perşembe fen bilimleri yazılısı. Cuma günü arkadaşlar. Ay ay ay. Fene ben nasıl çalışacağım? Türkçe yazılısı var. Pazartesi günü din kültürü yazılısı var. Salı günü sosyal yazılısı var. Salı günü matematik yazılısı var. Çarşamba günü ben bu aralar canlı derse fazla katılamıyorum arkadaşlar. Onun için birçok soruyu boş bırakabilirim. Belki yapmayacağım. Belki kafadan yapacağım. Böyle olabilir arkadaşlar. Yani <clears throat> hiç iyi olmayacak benim için de. Karne notlarına göre verecekler arkadaşlar bu sene. Arkadaşlar yüz yüze eğitim programına Perşembe ve Cuma kalmış. Şimdi Perşembe git ders yok. Çarşamba bugün peygamber hayatı vardı, katılmadım. Bilerek katılmadım tabii ki. Ne bilerek dedim ben? Hayır arkadaşlar yani. Bilerek değil, bilmeyerek katılmadım. Nasıl söylüyorum ben onu ya? Arkadaşlar elimde bulunmayan sebeplerden dolayı katılamadım. Böyle desem daha doğru, aynen. Arkadaşlar bursluluk sınavına girecek öğrencilerin dikkatine çıkacak konular bunlar. Arkadaşlar ben de bursluluk sınavına gireceğim. Allah aşkına ya. Niye bu kadar zor sınavlar ya? Arkadaşlar bir de Nisan'a da az kaldı. Nisan'da da şey yapacağımız için ben hemen Arkadaşlar buraya taşıyacağım. Bunu buraya taşıyacağım. Bu müzik, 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 müzik diyorum. Of. Neyse arkadaşlar, benim müziklerim de burada olsun artık. Ne yapacağım? Arkadaşlar bunlar benim müziklerim olsun, oyunlarım falan olsun. Müziklerim, oyunlarım olsun arkadaşlar, bunlar benim. Bence. Asistan da benim arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Asistan benim. Bakın arkadaşlar, şimdi asistana ne diyeceğim.
Adını canım arkadaşım Prenses Yağmur olarak not aldım. Tamamdır. Sana nasıl hitap edeyim? Sana Yağmur Güler diye hitap Ne yazık ki anlayamadım.
Arkadaşım Yağmur.
Adın? Tamam. Sana nasıl hitap edeyim? Sana arkadaş canım arkadaşım Yağmur diye hitap etmemi istiyorsun.
Ha, olmadı arkadaşlar maalesef ki. Olmuyor. Neyse boş ver. Bizi fazla zorlamayalım asistancığımızı. Ondan sonra arkadaşlar canlı derslere bazen giriyorum ben buradan. Onun için Zoom arkadaşlar, Zoom'u ben kendi köşeme alacağım. Arkadaşlar Eba'yı da alacağım. Eba benim köşeme gelecek arkadaşlar. Tutup play müzikleri de alacağım arkadaşlar. Yani burada değil, burada bir oyunlar falan. Arkadaşlar ben buradan birkaç tane oyun seçeceğim. Hangileri? Arkadaşlar bunu seçeceğim. Bu güzel değil. Arkadaşlar bir de bu. İkisi de hospital aynı gibi. Ya nasıl yapar insan bu? Evet. Maalesef oyun köşesi de olmadı. Arkadaşlar benim müzik ve oyun köşem bu olsun bence. Oldu. Mesela müziklerim ve oyunlarım hepsi burada. Bir müziğim kaldı. Tamam. Evet, müziklerimi buraya taşıdım. Arkadaşlar şimdi bunu düzeltmem gerekiyor.
Arkadaşlar çok güzel videolar falan var TikTok'umda. Beyazıtlı. Beyazıtlı. I'ları i yerine koyacaksınız arkadaşlar. İ yerine koyarsanız çıkar. TikTok'ta izleyin ama çok güzel videolarım var bu arada. Beğenip takip etmeyi de unutmayın beni. Tabii ki buradan da arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Bugün İngilizce sınavına hazırlandım. Yani yazılısına hazırlandım. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, iyi kalın. Bye bye. Başka laf bulamadım ki. Evet. Kapatıyorum videoyu. Görüşürüz.